Evet. Cemre Yılmaz. Şimdi bizimle işbirliği yaparsan senin lehine olur. Anlat bakalım. Nedim Karaçay'ı neden öldürdün?
Nedim öldü mü? Hayır. Hayır.
İşbirlikçin kim? Kimle yaptın? Dur, nereye gidiyorsun? Otur yerine.
Bırakın beni! Benim Nedim'in yanına gitmem lazım. Bırakın beni! Bırakın! Bırakın beni!
Yerine.
Nedim'in yanına gitmem lazım. Nedim! Nedim! Nedim!
5 saat oldu ya, 5 saat. Hadi babama ulaşamıyoruz. Peşinde bir ordu adam var ya. Bir telefon açıp ulaşamıyorlar mı bize?
Sus!
Agah Beylerden hala haber yok mu?
Annemlerden de haber yok galiba.
Aa, ağzının ucuyla annesini soruyor birileri. Ne kadar da sevgi dolu bir evlat.
Pardon. Sen bana mı dedin onu?
Yo, sen sevgi dolu bir evlat mısın ki üstüne alınıyorsun?
Bana bak, benimle düzgün konuş. Senin karşında kat görevlin yok yenge.
İkiniz de çenenizi kapatıp yukarı. Aç sesini.
3 gündür polis tarafından aranan Nedim Karaçay, kuzeni Cenk Karaçay tarafından yangından kurtarıldı. Nedim Karaçay'ın sağlık durumunun ağır olduğu bildirildi.
Oğlum.
Anne, anne, abim, anne ne oluyor?
Oğlum.
Meraklı kalabalığın çektiği görüntülerde Cenk Karaçay, kuzenini alevlerin arasından çıkarırken görünüyor. Ambulans uçakla İstanbul'a götürüldüğü bildirilen Nedim Karaçay'ın kalbinin durduğu tespit edildi.
Aa! Ne demek kalbi durdu ya? Kalbi durdu ne demek? Ay. Ah!
Şahin Bey nerede?
Beyefendi sizi bekliyor Şeniz Hanım.
Peki Şahin Bey nerede?
Beyefendi bekliyor.
Anne! Anne, Nedim'in kalbi durmuş diyorlar. Anne!
Vah benim garip damadım vah. Ah, vah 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 vah. Kız Nurten, sana mı kaldı ağlaması? Damat benim, ateş benim. Sen git su getir bakayım bana, hadi. Kızım, ben anlamadım şimdi. Sahiden öldü mü bu? Sen bak bakayım şu internete, ha? Öldü mü? Üf! Ya Allah korusun tabii. El ayağı tutmasa da genç adam. Ama sahiden öldüyse o koca servet sana ve karnındaki bebeğe kaldıysa
Diğeri ne olacak? Hapislerde mi çürüyecek?
çürüyecek tabii, çürüyecek tabii.
Sizi çağırıyorlar. Hastaneye götüreceklermiş. Damla Hanım oyalanmasınlar dedi.
Kız, morga teşhise mi çağırıyorlar bizi?
Hapislerde çürüyecek. Hapislerde çürüyecek.
Ellerine benzin bulaşmış. İnkar etme. Yangını sen çıkardın. Kapıyı sen kilitledin üzerine. Onu sen kaçırdın. Söyle neden? Neden öldürdün? Anlat.
Bu da konuşturamayacak.
Hadi söyle.
Edremit'te de açmamış ağzını.
Yok. Şokta. Bu gece konuşmaz bu.
Vallahi kendisi bilir. Burada konuşmazsa cezaevinde konuşur. Yarım saat sonra nöbetçi mahkemeye çıkacak.
Son kez soruyorum. Nedim Karaçay'ı neden kaçırdın? İşbirlikçilerin kim? Nedim Karaçay'ı neden öldürdün?
Beyefendi, sizi bir odaya alalım, muayene edelim.
O benim canım. Ona geleceğine bana gelsin. Al benim canımı da ona bağışla.
Çok uzun süre ve çok yoğun dumana maruz kalmış. Hastanemize geldiğinde organlarda ciddi tahribat söz konusuydu. Vazgeçmedi. Vücudunda ciddi yanıklar olmaması da büyük bir şans. Kim onu alevler içerisinden çekip çıkarmışsa Nedim Bey'i hayata o kişi döndürmüş diyebiliriz.
Sağ olun doktor bey. Allah sizi başımızdan eksik etmesin. Sağ ol. Çok sağ ol.
Şahin şüphelendiğimiz gibi bir işler çeviriyor. Ama yalnız değil Agah Bey. Dilim varmıyor ama
Kim? Kim benim adamımı yanına alıp da arkamdan iş çeviriyor? Söyle!
Cenk Bey ve hanımefendi de işin içindeler.
Gel benimle.
Abi.
Öldü mü kaldı mı anlayamadık. Kız, görümcene bakıp da iki zırlan biraz. Baksana nasıl ağlanıyor.